on dokuz aylık bebek kendi başına mı yemek yemeli? Kaç öğün yemeli? Yemek konusunda sıkıntımız var, ağzında tutuyor. on sekiz yirmi dört ay arası beslenme uyku düzeni hakkında bilgi verin lütfen hocam. Uzun uzun bunu konuşamayız. Bunlarla ilgili ben videolar hazırladım arkadaşlar. bir iki yaş arasındaki çocuk gelişimi hakkında ve uyku konusu, güvenlik konusu, bunlar beslenme konusu, bunlar hepsi ayrı ayrıntılı ele alınmış durumda. Kendi başına yemek yemek isteyebilir. Mümkünse evet on dokuz aylık bebeğin kendi kendini yedirmesini isteriz ama bu çok mümkün değildir. Burada mix olarak dediğimiz, yani hem anne hem bebeğin ya da bakıcı ve bebeğin kendi başına bu yemek yeme sürecine girmesi mümkün. İlla şu olacak diye bir hikaye yok. Yedirdiğiniz miktar genellikle siz kaç öğün yiyorsanız o kadar vermeniz gerekir. Çocuğunuzun ihtiyacı olan miktar on sekiz yirmi dört ay arası için söylüyorum. iki çorba kaşığı ile dört çorba kaşığı arasındaki miktardır. Yani bir çocuk eğer dört çorba kaşığı yiyorsa toplam yemekleri o çocuk için yeterli miktardır. Yani o çocuğu böyle tıkana basana kadar, böyle kusturana kadar yedirmenin bir anlamı yok.